Herkese selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas Definitive Edition versiyonundayız arkadaşlar. Videonun başından da anlamış olduğunuz üzere iki bin yirmi üç yılı grafikleri ile, e, G T A San Andreas nasıl gözükür bunu göreceğiz. Tabi, e, Definitive Edition versiyonu yaklaşık bir sene, bir buçuk sene önce çıktı. E, fakat hatta belki de daha da, e, önceden olabilir. Ben kanalı yeni açtığım için bu içeriği de daha yeni paylaşıyorum. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Etrafa bakacağız, sağa sola bakacağız, oyunu inceleyeceğiz, tamam mı? Ne farklılıklar var ona bakacağız. Zaten ya baktığınız zaman gör-, görsel açıdan bir farklılık var. Yani çok net bir şekilde gözüküyor. Kaplamalar olsun, ışıklandırmalar olsun vesaire. Fakat bunların haricinde de yeni şeyler var mı? Onlara bakmak istiyorum. Şimdi abi ilk önce bir Hesoyam yazalım, tamam mı? Hesoyam yazdık. Ondan sonra bana bir tane de silah paketi lazım abi. Evet, silahımı da yaptım abi, silah paketimi de. Birazdan dışarı çıkacağız çünkü polislerle bir iki fightlayacağız. En azından orada da bir patlama efekti falan görürüz. Böyle ateş efektini falan görürüz. Bu arada bu evi yeni satın aldım. Şöyle bir ev. Ee, şeylerin olduğu yerde bu. Vagoslardı galiba. Sarı çeteler yok mu? Sarı bereli. Onların olduğu yerde, e, bir yer aldım. Galiba Vagosların yeriydi burası. Tam bilmiyorum. Burada bir ev aldım. Denk geldi önüme. Ben de satın aldım. Şimdi. Aha, ne oluyor lan? Bak bak bak. El ele tutuşup geziyorlar. Bir şey diyeyim mi? Ben bunu ilk kez gördüm. Böyle bir şey var mıydı? E niye ayrıldınız? Demin el eleydiniz. Hocam ben ilk kez gördüm bu arada böyle bir şey. Bilmiyorum daha önceden var mıydı ama ilk kez el ele tutuştuklarını gördüm N P C'lerin. Neyse. Şimdi bakın yerdeki çimleri görüyor musunuz? Çimleri, otları. Dur bakayım. Ha bir de şu var. Taba bastığınız zaman bu şekilde silahları görebiliyorsunuz. Aynı şeydeki gibi. G T A beşteki gibi mantık. Ee, onun dışında bu tab olayı arabada da var. Radyo değiştirmek istediğiniz zaman. Şimdi bizim sniper'ımız var mı? Sniper'ımız yok. Şöyle bakalım. Bakın yerdeki otları görüyor musunuz? Ne kadar net ve güzel gözüküyor. Ondan sonra dur bakayım, şurada çimler var bakın. Çimlere bakın. Bunlar değişmiş. Araç üzerindeki kaplamalar değişmiş. Bakın kaplama eklemişler. Ondan sonra, e, ışıklandırmalar falan var. Aa, ne oluyor lan orada? Ne oldu? Kavga mı var? Bak bak, eline sopayı almış gidiyor. Aha, polis de ona dadandı. Lan ne oluyor? Videoda denk geldiğimiz olaya bak. Aha, o da polise sıkıyor. Hayda. Oğlum ne oluyor? Ben, ben bu videolarda niye hep böyle şeylere denk geliyorum? Anlamıyorum ki ya. Neyse, şu araba lazım bana. Şu arabayı versene abla bana.
Ablacığım ver o arabayı, ben onunla bir dolanayım. Bak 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 kaçıyor bak, polisten mi kaçıyor? Dur şu radyoyu kapatalım. Ha, ne yaptı? Diğer arkadaşların yanına gitti. Neyse. Şimdi e, map'e girdiğimiz zaman daha düzgün çizilmiş zaten belli. Daha net. Şu tarafa doğru gideceğiz. G P S'imiz bakın işaretledi. G T A beşteki gibi yine aynı mantık. G P S'imiz otomatik olarak işaretledi. Minimap'ten görüyoruz zaten sarı bir şekilde. E, oyunda bir de optimizasyon sıkıntısı var. Yok değil. Yani bende bin elli Ti var. Ee, yani en düşük ayarlarda oynamama rağmen şu anda arada takılıyor falan böyle. Hani güzel bilgisayarlarda bile yapıyor bu sıkıntıyı. Biraz optimizasyon sıkıntısı var. E tabi kaplamalar değişti, ışıklandırmalar değişti. Eski bir oyun bir de. Artık tam yediremediler mi, ne yaptılar bilmiyorum. O kadar para veriyoruz ama abicim, oha adam bayağı taklattı, neyse. O kadar para veriyoruz ama işte ee, şeyinde sıkıntı var. Tekstürlerinde olsun bazen sıkıntı oluyor. Optimizasyonda olsun. Yani yer yer sıkıntılar mevcut. Şöyle bir sahile geldik. Silahımızı koyalım abi. Millet burada oturmuş, güneşleniyor. Biz tabi buraya suya bakmaya geldik. Su kalitesi nasıl? Yani fena değil. Dur bakayım şu yukarıya çıkalım. Yukarıdan bakalım. Yine aynı mı gözükecek? Yani yine aynı gözüküyor. Şöyle bir dalış yapalım. Bakalım suyun altı nasıl gözüküyor. Bu ne lan? Bunu alabiliyorduk galiba. Aha. İstiridye toplandı, hadi bakayım. Bu arada Türkçe yaptım şeyi. Oyunu. Türkçe yama ekledim. Bu arada bunun hikayesine başlayacağız. Onu söyleyeyim. Şu anda Vice City oynuyoruz. Vice City'nin hikayesini oynuyoruz. Bölüm bir yayınlandı. İkisi, yayın, ikisi yayınlanacak yakında. San Andreas'ın bölümüne de başlarız. Abi su bu şekilde gözüküyor. Yani onun dışında map değişmiş işte. G P S ekleyebiliyorsunuz. Gideceğiniz yeri gösteriyor sol altta map'te. Onun dışında kaplamalar değişmiş. Genel bir grafik ayarlaması yapılmış. Onun dışında dediğim gibi bir fightlayalım. Şöyle bir polislerle bir fight döndürelim bakalım. Kaos başlatalım abi. Bu arada şöyle bir şey ben gördüm. Dur bakayım, bunlardan kan çıkmadı. Ha, çıkıyor bak. Şimdi bu kanın üzerinde yürüyorum. İlerliyorum ve e, şey çıkıyor. Dur bakayım niye olmadı? Ayak izi çıkıyor. Ha bak. Bu var mıydı daha önceden bilmiyorum. Eğer e, biliyorsanız bunu yorumlara yazın. Abi polisler nerede? Polisler. Polis çağırın buraya. İki yıldız oldu. Tamam, polisler birazdan gelir. Aha geliyor bir tane sanki. Dur bakayım, şu polis mi motorla gelen? Polis mi lan bu? Aa polis. Gel gel, hoş geldin. Hoş geldin. Sen de hoş geldin. Ama arabalı polis yok mu? Arabalı polis. Arabalı polisler nerede? Dur bakayım, şunu alalım gezelim bari.
Bunun ışıklandırması nasıl? Yani fena değil. Hocam polis lazım ya. Şöyle bir iki fightlayalım ya. Dur bakayım, bizim roketimiz var mıydı? Ha şurada. Şöyle bir... Ha, şunu gümletelim. Şu araba biraz farklıymış. Oy. Aha da ışıklandırma bu şekilde. Işıklandırmalar bu şekilde hocam. Alevler malevler bak. Roketin gidişine bak. Dur bakayım şu helikoptere sallayalım. Aha da vurduk. Aha da vurduk. Öldük. Aman tanrım. Harcandın diyor bak. Öldük lan. Neyse. Sıkıntı yok. Abi tek yumruğumuz kalmış. Ne yapacağız şimdi? Aa bak şu adamda kesin silah vardır. Ananı avradını. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. O silahı bana ver. O silahı bana ver. O silahı bana ver. Ölme. Ölme C J. Ölme C J. Haydi oğlum. Vur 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 vur. İşte bu. Oha. Ne kadar para çıktı lan. Oğlum bayağı para çıktı ha. Aha. Tamam güzel silahımız var. Hanımefendi merhaba, nasılsınız? Nasılsınız? Aa sese bak ne kadar güzel lan sesi. Nasılsınız hanımefendi? Paranı ver. Paranı ver. Para ver bana. Soyamıyoruz mu? Para ver. Aha dur şöyle kafadan. Kafadan bir tane indirelim. Ulan bu kadar mı çıktı? Kaç? yirmi dolar falan mı geldi? Polis abi sen beni görmedin mi az önce sıkarken? Bak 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 hiç. Hiç umurlarında değil ya. Ha ne oldu, o direkt öldü. Headshot mı attık lan ona? Bin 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 bin. Biraz kovalamaca, biraz kovalamaca, hadi bakalım. N P C'ler gelişmiş mi görelim. Abi çakarlar kötü ya. Şuna baksana, bir turuncu yanıyor bir kırmızı yanıyor, saçma sapan. E neredesiniz? Oo burada kimler varmış? Ballas, Ballas. Merhaba Ballas, ne yapıyorsunuz? Sizden silah çıkmaz mı? Oğlum bunlardan silah çıkmıyor mu? Bunlardan silah çıkması lazım ya. Dur bakayım. Harbi silah çıkmıyor abi. Ölmedik ya. Oha bayağı para çıktı ama. Oğlum niye hep motorlu geliyor lan? Biraz da arabalı polisler gelsin. Şuna bak, hep beni kovalayanlar motorlu. İki yıldızımız var. Arabalı polis yok. Bu arada araba sürüşü çok şey ya. Çok ağır. Sağa sola dönerken böyle bayağı yavaşlamanız gerekiyor. Yoksa yoldan çıkıyor falan. Aha çıkmaz yola girdik. Çıkmaz yola girdik. Burada da ballaslar var. Aha bir tane geldi polis arabası. İyi güzel. Yani farklılıklar bunlar. Dediğim gibi arabadayken de bastığınız zaman taba. Dur bakayım polis. Aa polis arabası da olmuyor. Polis arabasına radyo açamıyoruz demek ki. Taba bastığınız zaman aynı G T A beşteki gibi şey var. Sekmeler açılıyor. Silah muhabbeti yine öyle. G P S olayına baktık. Etrafı işaretleyip gidebiliyorsunuz. E, minimap'te de zaten şu an görüyorsunuz. Sarı bir şekilde G P S'i gösteriyor.
Onun dışında grafikler değişmiş. Yani grafiklerden kastım işte araç kaplamaları değişmiş, ışıklandırmalar değişmiş. Biraz karanlık bir hava var. Onu ayarlardan biraz parlaklığını açabilirsiniz. Çünkü ben ilk girdiğimde bayağı karanlık gözüküyordu. Hani gündüz olmasına rağmen. Onu şu anda da az buz fark etmişsinizdir. O biraz sıkıntı. Bu ne lan? Ne düşmüş buraya? Aa, araç lastiği. Onun dışında dediğim gibi yani kaplamalar var. İşte yeşillendirmeler falan var. Öyle tek tük yani bunu şey de yapabilirdiniz bu arada, hani yapabilirsiniz. Bir iki grafik paketi yükleyip de yine elde de edebiliyorsunuz bence bu tarz bir şey. Hani değer mi gidip de beş yüz lira para vermeye? Ee, yani değmeyebilir ya, açıkça söyleyeyim. Değmeyebilir. Şöyle. Aha, araba yanıyor. Aha, o da çarptı. Dur, o da patlayacak, o da patlayacak şimdi. Lan! Lan biz de patladık. Abi ya kontroller çok sıkıntı ya. Oyunda var ya kontroller bayağı değişmiş. Yani bilmiyorum, normal San Andreas'ta böyle değildi. Sağ sol. Aa, ne oluyor? Bak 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 bak. Ne oluyor, yine fightlandı burada. Bak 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 ya. San Andreas abi ya. Bu San Andreas'ta sular durulmuyor. Neyse arkadaşlar, e, umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanala abone değilseniz aşağıdan ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz ve mutlaka like atın. Aa, itfaiye arabası buldum. Dur alayım şunu. E, like atın. Çok önemli. Bakın like'lar önemli. Şöyle hemen atlayalım. Polis mi geldi? Kim geldi? Bizi, birisi ateş ediyor bize. Şöyle kaçalım. Dediğim gibi like'lar çok önemli. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.